Efendim Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir hafta aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Kamerada Ayşe Kurdoğlu, rejide Sayın Ali Karatay hocamız, Sayın Profesör Doktor Canan Karatay hocamız ve ben Nihal Doğan. Sizler için Sağlıklı Pazar sohbetlerine devam ediyoruz efendim. Hocam nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok şükür hocam, çok sağ olun. Şimdi bu hafta özellikle ara ara hocam sosyal medyada, televizyonlarda, haberlerde en çok izlenen, en çok dikkat çekilen şey uzun yaşam. Uzun yaşamla birlikte hastalanmadan yaşayan ileri yaştaki büyüklerimiz, yaşlarımız.
İyi olarak uzun yaşam.
Evet, iyi olarak uzun, dinç olarak uzun yaşam.
Dinç olarak, evet.
Şimdi geçmişte yani böyle büyüklerimizle bugün 80, 90 hatta 100 yaşına gelmiş birçok büyüğümüzle sohbet, maşallah size hocam, birçok büyüğümüzle sohbet ederken hiç doktor yüzü görmedim diyenler var.
81 yaşındayım ben. <laughs>
Hiç doktora gitmedim, hiç hastalanmadım diyenler var. Ve aklı yerinde en önemlisi, hani Alzheimer gibi, bir işte Parkinson gibi veya işte demans gibi böyle hayat kalitesini düşüren hastalıklardan da uzak yaşayanlar var. Bunların genelde ortak noktalarına bakıldığında aslında kitaplar da var bu konuda. Beslenme ve yaşam biçimleri ortak. Biraz onlardan bahsedelim. Kimler hocam hiç hastalanmadan, doktor yüzü görmeden uzun yaşayabilir ve sağlıklı ve dinç yaşayabilir eğer ömrü varsa tabii ki. <laughs>
Evet, evet. Şimdi efendim yapılan çok önemli bir araştırma var. Daha önce de söylemiştik. 100 yaşı üstünde ve 100 yaşında olan bütün kişileri inceliyorlar. Bu yani 9-10 sene önce yapılan bir araştırma.
Hı hı.
Ve hepsinin işte bunlar sigara içiyor olabilir, işte her türlü alkol içiyor olabilir, yanlış besleniyor olabilir falan filan. Bütün bu faktörler hepsinde var, olabilir, değişik değişik olarak var. Fakat bir tek hepsinin tek bir paydası, insülin hormonu 5.
Bu önemli. Bu temel.
Yani nedir? Yani şeker en tatlı zehirdir demişiz senelerden beri.
Tamam.
Yani hepsinin hakikaten insülini 5 olduğu gösterildi. Onun için bu kitapları yazdık zaten.
Hı hı.
Çünkü uygulamada tam tersi uygulanıyor bizim ülkemizde. Dünyada da öyle tabii ki. Yani bütün bu şeylerden, endüstriden dolayı tam tersi uygulanıyor.
Hı hı.
Onun için burada hakikaten bir de Balkanlara ve Kafkaslara da incelediğimiz zaman orada da uzun ömürlüler, hastalık olmuyor biliyorsunuz. Hastalıklar olmuyor, uzun ömürlü yaşıyor. Bunu da Menkinsov, Rus bilim adamı inceliyor. Burada niye uzun ömürlü bunlar diye. Yoğurt yediklerini. Yani ev yoğurdu yediklerini. O zaman tabii kimyasal yoğurtlar yok. Onlar hakikaten o yoğurdu alıyor, Paris'e enstitüye götürüyor. Orada inceliyorlar ki içlerinde canlı bakteriler var. Probiyotik.
Ve orada da probiyotik ortaya çıkıyor.
Evet, çıkıyor. Onun için uzun yaşama hakikaten tabii stresten de uzak kalma mümkün olduğu kadar.
Hı hı.
O zaman şimdiki gibi bu kadar stres yok. Bu kadar kalabalık yok.
Hı hı.
Doğayla daha iç içe insanlar. Doğa çok önemli.
Hı hı.
Doğa çok çok önemli. Hayvanlarla, bitkilerle, denizle, güneşle çok çok içeler o zaman. Öyle arabaya binip saatlerce köprü üstünde beklemiyorlar. Ve uzaktan kumandayla her bir şey yapmıyorlar. Veya şimdi efendim akıllı telefonlarla mesaj geldi mi, beğenildim mi, beğenilmedim mi? <laughs> Kaç kere tıklandım, az mı tıklandım, çok mu tıklandım, ayağımı mı kaldırayım daha çok tıklanayım demiyorlar.
<laughs> Demiyorlardı tabii ki.
Öyle bir şey yok.
<chuckles> Hocam, bir de
Öyle bir şey yok. Tabii hepsinde de yine beslenme, doğal beslenme.
beslenme.
Çünkü ev sirkelerini yapıyorlar, ev turşularını yapıyorlar, turşu sularını içiyorlar.
Şimdi o Hı hı.
İşte hayvanları doğal besleniyor. Hiçbirine yapay gıda, yapay yem verilmiyor.
Hı hı.
Yem fabrikaları üretilmemiş o zaman. Yok, yem fabrikası diye bir şey yok.
Bir de ben, hani, rahmetli anneannemle çok fazla mutfak mesaim olmuştu. 84 yaşında rahmetli oldu anneannem.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Ve o, son senesine kadar yani, baklavasını da açardı, yemeğini de yapardı. Her şeyin çok üretken bir insandı. Benim onda gözlemlediğim ve bu uzun yaşayanların da hep anlattığı bir şey var ki tereyağını çok bol kullanırdı hocam.
Tabii ki, tabii.
Yani korkmadan böyle o tereyağının içi, yani yemek tereyağıyla hemhal olurdu. Böyle bir hani yağsız böyle bir şey değil de o yağ o yemeğe lezzet verirdi. Buradaki önem nedir? Siz de mesela yağı hani böyle
Bol bol tereyağı ve de soğuk sıkım zeytinyağı çok çok önemli.
zeytinyağı, evet.
Bunlar hakikaten bütün dünyada da modern tıp dedikleri olay bunları yasaklayınca bunlar hakikaten yağsız vücut olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Yani yağ ve protein doğal olarak mutlaka vücuda girecek. Uzun ömrün en önemli şeylerinden beynin iyi çalışması yağdır. Bernard Shaw diyor ki yağsız kalabilirsiniz diyor. Ama diyor hiçbir zaman hayatta yağsız yiyebilirsiniz ama hiçbir zaman vücut yağsız kalamaz. Beyninizin %80'i yağ zaten. Eğer yağsız kalırsanız beyin çalışmaz diyor.
Hı. Bu önemli.
Yani George Bernard Shaw bunu söylüyor. Çünkü ama bu senelerce insanlara korkutarak yine endüstrinin işi. Yok hastalanacaksın, yok bilmem. Peki bundan öncekiler niye hastalanmadı o zaman? Dünyanın yağını yiyorlardı. Hatta ben bir kere öyle dedim diye bir arkadaş çıktı dedi ki işte yağ yiyin dedim diye efendim bütün Türkiye'de Karatay mezarlığı olacak. Falan. Hep endüstrinin bunları pompaladığı, panik yarattığı insanlar. Yani doğal olarak yenilmesi. Ama bu arada tabii ki yani bizim şimdi Türklerimizde topraklarımızı zehirlediler.
Hı hı.
Havamızı zehirlediler. Yani o zaman saniyede kaç tane uçak gidiyor gökyüzünde?
Hı hı.
Bunlar havayı kirletmiyor mu?
Çok.
Yani bir tek ineklerin çıkardığı gaz mı havayı kirletiyor? Yalana dolana bakar mısınız?
Hocam o orada öyle büyük.
İşte onu diyorum. Her şey bunun gibi böyle kurgulandı.
Hı hı.
Kurgulandı. 1912'de ölen meşhur Eşref var. Şair Eşref. 1912'de vefat ediyor. O zaman ki daha yani bu olaylar daha olmamış. Onun mezar taşında ne yazar biliyor musunuz? Gitse Ezrail Allah'a dese ki, Şibri semniyat ile diş kalmadı. Yani hastalara zehir vermekle diş kalmadı. Fahri alem aşkına, iki alem aşkına artık beni emekliye ayır, tekayüt et beni. Çünkü doktorlar çoğaldı, bence bir iş kalmadı.
Aslında evet, o tarihlerde de her şeyi anlatıyor. Yani her dönemde hocam benzer olaylar yaşanmış.
Evet.
Yani belki de dünya iyilerle kötülerin savaştığı yer diyorum ben. <chuckles> Ama tabii hak her daim doğrudan yana olduğu için bir şekilde vicdanlı insanlar, iyi niyetli insanlar iki cihanda da kazanıyorlar tabii ki. Ona şüphemiz yok. Burada tabii şeye de atıfta bulunmamız lazım. Bir de şeyden kafaları karıştı insanların. Diyet ürünler çıktıktan sonra yarım yağlı yoğurt, yağsız yoğurt, yağsız süt, yağsız peynir, az.
Şekersiz içecek.
Şimdi mesela burada özellikle tabii Balkanlardan bahsettik ya. Balkanlarda Bulgaristan olsun, Makedonya olsun, eski Yugoslavya olsun, Kosova olsun. Yani Balkanların bütün çevresine bakarsanız, hatta Yunanistan'ın Türk bölgeleri de buna dahil. İnsanların pek yüzleri kırışmıyor. Yaşlıların dahi. Ben bunu çok gözlemledim. Ve ortak orada beslenme şeyi mayalı gıdalarla, yoğun mayalı. Ne? Yoğurt, fermente.
Fermente.
Yani yoğurt, turşu, sirke, boza, kuru et, boza, yani tarhana ve daha çok küçükbaş hayvan eti tercih ederler.
Et, kuru et. Doğal yumurta.
Orada hani dana eti de sonradan belki şu anda ne durumda bilmiyorum ama geçmişte benim büyüklerimden duyduğum. Mesela onlar hani pirzolayı bile pastırmayı bile kuzudan yaparlarmış yani. Hani orada dana pek öyle tüketilmezmiş. Sütünü kullanırlarmış. Mesela kaymak. Kaymağı çok yerlerdi.
Yağlı kaymak olacak.
Tabii yağlı kaymaklı biberler vardır soka diye. Şimdi Türkiye'de de çok meşhur. Bu aslında hani cilt içeriden beslenir, dışarıdan desteklenir kısmını da sizce kanıtlıyor mu? Bir hekim olarak bunu nasıl yorumlarsınız?
Tabii fermente gıdalar çok önemli.
Hı hı.
Yani mesela peynirler, hani salamura peynir derdik veya salamura zeytin derdik.
Hı hı.
Hepsi fermente.
Evet, evet. Evet, evet.
Çok çok önemli. Onlardan vazgeçtik. Plastik kutulara girdi efendim.
Maalesef.
Maalesef. Ve onlar hepsi Gerçek süt bile kullanmıyorlar. Süt tozu kullanılıyor.
Hı hı.
Bütün bu süt tozu da tehlikeli bir protein o olduğu için yavaş yavaş işte bu şeyler yine endüstrinin olayı maalesef.
Hı hı.
Ama buna dönmemiz lazım. Yani herkes aklını başına alsın kardeşim. Evde yoğurdunu yapsın. Yoğurt yapmak kadar kolay bir şey yok. Ben her zaman söylüyorum, bir daha söyleyeceğim. 12 sene Amerika'da kaldım. Kendi yoğurdumu yaptım. Benim oğlum da hiç dışarıdan yoğurt almadı. Evlendiler. Eşi de öyle. Kendi yoğurtlarını yapıyorlar.
Ne güzel. Tabii ne görürsen.
Tabii ki kendi yoğurtlarını yapıyorlar falan. Yani mesela burada hakikaten yoğurt çok önemli. Probiyotik çok önemli. Onu her zaman söylüyoruz.
Hı hı.
Ve bağırsaklar çok önemli. Yani bağırsaklar sağlıklı olduğu zaman probiyotik bakteriler çok fazla olduğu zaman bütün hücreler toparlıyor. Beyin hücreleri de toparlıyor. Mutluluk da toparlıyor. Bağışıklık sistemi de toparlıyor. Bütün hastalıkların engelleniyor. Onun için hastalanmıyorsunuz. Onun için doktor yüzü görmüyorum diyorlar. Hakikaten. Ben de Toroslar'da tırmanırken 1980 Niğde'den kuzeyinden Torosların güneyine kadar indik. Bir öyle biraz yürüyüş olarak dağcılığımız var. Ama orada Torosların tepelerinde yaşlı kişilerle karşılaştık. Göçerlerle karşılaştık. Dediğiniz gibi hayatta doktora gitmemişler.
<chuckles> Mutlu insanlar.
Evet, hayatta doktor görmemişler ve dağdan doktor inecek diye beni bekliyorlarmış. <laughs> Haber gitmiş, yayılmış. Bir şey olarak orada da bir hasta muayene falan yaptık tabii ki o sıralarda. Ama öyle hakikaten ben hayatta doktor görmedim diyenler vardı. 1980.
Peki hocam doktor doktora gider mi? Yani siz hiç doktora gittiniz mi? Hekime gittiniz mi?
Tabii ki ben kaza geçirdiğim için yani hayatımda 3 tane ameliyat var. Bir sezeryanım var. Bir kayakta, buzda kayarken gece saat 10'da dizim kırıldı. O var.
Çok iyi.
Bir de bakkaldan çıkarken düştüm. Burada. Belim kırıldı. Onun için mecbursunuz onlara. Evet, onlara gittim.
Mecbursunuz tabii.
Onun dışında çok büyük bir hastalığımız olmadı. Biz
İlaç kullanıyor musunuz şu anda? Herhangi bir ilaç? Merak ediyorlar çünkü.
hiçbir ilaç kullanmıyoruz. Çok merak ediyor. Hayır, hiçbir ilaç kullanmıyoruz. Ve ben de kullanmıyorum. Eşim de kullanmıyor ama her zaman söylüyorum. Vitaminlerimizi alıyoruz senelerden beri. D vitamini çok önemli. İyot çok önemli. B vitaminleri önemli. C vitaminleri de çok önemli. Bunlarla işte su içmek, tuzlu su, tabii ki omega 3, tuzlu su, kristal kaya tuzu su, İngiliz karbonatı.
Bir de omega 3.
Eve deterjan girmez. İngiliz karbonatıyla her şey temizlenir, çamaşırlar temizlenir. Sirkeyle yerler silinir. Yani sokak sirkesiyle evler silinir. Eve deterjan girmez bizim. Ve ben o vücut o kadar arınmış ki mesela hastaneye de hasta bakarken Allah selamet versin, çok teşekkür ederim. Buketlerle çiçekler getirirler hastalar.
Hı hı.
O çiçekleri ben pencerenin önüne korum. Koyar koymaz da hapşırmaya başlarım. Çünkü bütün çiçeklerin üstüne ilaçlar sıkılmış. Dik dursunlar diye.
Hı hı.
Hemen Egemen'e söylerim, Egemen bunları dışarı. Yani o kadar hemen havaya karıştığı için çok tehlikeli bunlar. Bütün ilaçlamalar o kadar tehlikeli ki. Pestisit diyoruz, herbisit diyoruz. Onlar devreye girdikten sonra hastalıklar arttı, kanser arttı. Mesela glifozat diye bir madde var. Glifozatın %80 hanımlarda meme kanseri yaptığı gösterildi kardeşim. Daha bunu niçin konuşulmuyor?
O zaten çarşıda, pazarda satılan sebzelerin, değil mi?
Hepsinin üstünde. Hepsinin üstünde. Ama meme işte modern tıp pembe kurdele takıp bir hafta meme kanseri haftası yapıyoruz. Neden? Müşteri gelsin diye korkutup.
Bunlar tabii hocam acı gerçekler de.
Adı gerçekler, evet.
Ama yani sonuçta hiçbir zaman umutsuz olmayacağız. Böyle diye de kendimizi bırakmayacağız.
Hayır. Yani mümkün olduğu kadar sıfırlamamıza imkan yok. Ama mümkün olduğu kadar bedenimize bunları sokmamaya çalışacağız. Yavrularımıza, çocuklarımıza bunları sokmamaya çalışacağız.
Kendimiz üretme gayretinde olacağız.
Evet.
Tekrardan özümüze dönme çabasında olacağız.
Ev yemekleri çok önemli. Kendimiz katkısız olarak evde pişireceğiz. Aldığımız malzemelere dikkat edeceğiz. Üstünü okuyacağız. İçinde katkı maddesi var mı? O E'ler var ya. E var mı? E varsa korkun efendim.
Ağzınıza sağlık efendim. Önümüzdeki hafta pazar günü buluşuncaya kadar sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.